Kameracı, yanlış yere çekiyorsun. Burayı çek. Kralı çek, çek. Kraliçeyi çek, çek. Düşmana çek, çek. Dostuma çek, çek. Görünce hepsine dertlenecek. Oradan çek, buradan çek. Var mı güzel bizden tek?
Ortaklarımı, çapulcuları.
Çekme, çekme. Veriyorum düşmanlara göre poz. Çıktım meydana oldular toz. Ne dostluk kaldı ne akrabalık. Göremedik kimseden fayda. Bizi çekemeyen tüm düşmanlarımı özel yaptım. Gelsin, gelsin kemanlı gayda. Ça, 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 lattım. Pa, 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 lattım. Ça, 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 lattım. Pa, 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 lattım. Al. Bu da kapak sesi geldi mi? Geldi mi kapak sesi?
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek. Görünce hepsi dertlenecek. Uğraşmıyorum değmeyecek. Al bu lafım sana üstüne çek. Onları boşver numaracı. Sen bizi çeksene kameracı. Eğlence burası şamatacı. Boş işleri bırakacı. Akıyor asalet. Bir yanım cesaret. Bu kızı soracak olursanız harbi felaket. Harbi felaket.
Neymiş?
Harbi felaket.
Ne?
Harbi felaket.
Allah Allah! Çek, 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 çek. Düşmanlar. Görsün düşmanlar.
Benim fiziğim 20'liklere taş çıkartır. Asık surat değilim. Muhabbetim de çok sıcaktır. Öyle herkesle muhatap olmuyorum canım benim. Laf sokanlar sırasıyla cevabını alacaktır.
Hokus pokus. Yaşına baktım 30.
Beni eleştirenlerin yarısının suratlarında botoks. Güzelliğim hiçbir gözle tanımlanamaz.
Yani şöyle diyeyim, benim olduğum yerde kimse zirveye tırmanamaz.
Yok güzelim, yok güzelim. Yaşıma göre çok güzelim. Sürekli bir gündemdeyim. Yok eşim, yok benzerim. Yok güzelim, yok güzelim.
Yaşıma göre çok güzelim. Sürekli bir gündemdeyim. Yok eşim yok benzerim. Başımda gümüş tacım, elbiselerim Danimarka. Burnun havada senin, kızım nerede hani marka? Bir ebezinden farkın olmadığı gibi. Şimdi dönüp bak bakalım sana attığım o deli farka. Çok sönüksünüz, o suratlarınız beş karış. Dengim olmayan biriyle yapmıyorum ben yarış. Neyse madem öyle, yine de söyleyeyim. Eski arkadaşlarımdan haber geldi. Gizo lütfen bizle barış. Yok güzelim, yok güzelim. Yaşıma göre çok güzelim. Sürekli bir gündemdeyim. Yok eşim yok benzerim. Yok güzelim, yok güzelim. Yaşıma göre çok güzelim. Sürekli bir gündemdeyim. Yok eşim yok benzerim.
Sen göğe bak, ben sana.
Niye?
İkisi de aynı şey sonuçta. Gök güzelse senin yüzünden. Eğer bu yolun sonunda seni göğsümde dinlendireceksem, beklemek de güzel, beklenilmekse. Seni evime sarayıma sultan yapacağım, prenses yapacağım, hatun yapacağım.
Seni evime sarayıma damat yapacağım, kral yapacağım, kocam yapacağım. Dizi dizi altınlar, taşlar takacağım. Olmaz diyenleri maymun yapacağım. Dizi dizi Altınlar, taşlar takacağım. Olmaz diyenleri maymun yapacağım.
Biz başardık sonunda.
Biz başardık.
Biz başardık. Kim ne derse desin yavrum.
Biz başardık, biz başardık.
Zorluklara gelince de beraber aşardık. Bu sokaklar, caddelerde her gün aşk yaşardık hey.
Paşamı da taktım koluma, canım feda olsun yoluna. Vur davulcu, vur davula, küçücük hayalleri sığdırdık bavula.
Seni evime sarayıma sultan yapacağım. Prenses yapacağım, hatun yapacağım.
Seni evime sarayıma damat yapacağım, kral yapacağım, kocam yapacağım. Dizi dizi altınlar, taşlar takacağım. Olmaz diyenleri maymun yapacağım. Dizi dizi altınlar, taşlar takacağım. Olmaz diyenleri maymun yapacağım.
Sen bana ev değil, memleket oldun. Sırılsıklam aşığım kadın, derbeder oldum. Öyle güzel bakıyorsun ki bin keder oldum. Öyle mutluyum ki bu bende bir kere oldu ya.
Paşamı da taktım koluma, canım feda olsun yoluna. Vur davulcu, vur davula, küçücük hayalleri sığdırdık bavula. İnsan birini sevince ona dair her şeyi sevmeye başlıyor. Şehrini, adını, mesleğini ve geriye kalan her şeyi.